yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi beşte e, bir genel kurul oldu. E, o genel kurulun neticesinde aday olduk e, başkanımla beraber. Üyelerimizin e, teveccühünü de alarak e, tekrar göreve geldik. Yani bu geçmiş dönemlerde kooperatifimiz için e, benzinlikler, e, yedek parça, işte düğün salonu, garajlar, çok güzel şeyler yaptık. Bundan sonra da e, yine aynı şekilde bütün tecrübemizi, bütün e, mesaimizi üyelerimize ve Soma'mıza harcayarak kooperatifimize daha önceki eski yıllarındaki gücüne ulaştırmak için var gücümüzle çalışacağız. Yani bununla alakalı e, bütün üyelerimize, bütün Soma'ya söz veriyoruz. Bütün ekip arkadaşlarımız olarak. Şimdi bizim e, bir kanayan yaramız var. yirmi sekiz Haziran'da seçildik ama pazartesi otuz e, Haziran'da göreve geldik. Yani görevi de, devraldık. Akabinde bize bir bilgi geldi. Torku'yla T K İ'nin kendileri arasında bir on sekiz yıllık protokolü vardı. Kömür alma verme protokolü. <clears throat> Bu aşamada e, o, o, ala, o işle alakalı Torku ve T K İ arasında bir anlaşmazlık hasıl oldu. Ondan dolayı şu an santral çalışmıyor. Akabinde kömür almıyor. Bununla alakalı bizim araçlarımız, üç yüz otuz tane aracımız şu an çalışamıyor. Üyemiz zor durumda. Biz kooperatif olarak zor durumdayız. Ya işte bu iş süreç uzarsa en kısa zamanda e, devlet büyüklerimiz çözeceğine inanıyoruz. Güveniyoruz. Her zaman devletimizin yanındayız. Ama bu iş süreç uzarsa biz nakliyeci sektörü olarak, nakliye sektörü olarak zaten çok e, mazottan ondan e, çok sıkıntılarımız var. Para kazanamıyoruz. Soma'yı kaybedeceğiz. Yani Soma'nın yüz yirmi bin nüfusu var. Bu santral çalışmaz ise, bu süreç uzar ise Soma'ya çok ciddi sıkıntılar bekliyor. Biz devlet büyüklerimizden ricamız, tüm bakanlarımızdan, Cumhurbaşkanımızdan bu konuyu bir an önce çözmeleri nakliyeci esnaf olarak onlardan rica ediyoruz. En kısa zamanda inşallah çözerler. Biz de eski çalışma günlerimize döneriz ama çalışmazsa Soma bitecek. Yani ekonomik olarak bitecek.
Türkiye'nin bir numaralı kooperatifi e, işlem hacmi diyelim bakımından, volüm bakımından, e, yıllık ciro bakımından bir numarası sizsiniz. Soma Nakliyeciler Kooperatifi. E, doğru mu efendim?
Doğrudur. Yaklaşık bir buçuk milyara yakın ciromuz var.
Yıllık.
Yıllık. Bu işte e, finansa yön veriyoruz. Kömür ticareti yapıyoruz. Bunun yanında öncü şirket A Ş'miz var. Şirket zaten benzinler öncülüğün üstüne şu anda. Kepçelerimiz var. Yaklaşık on sekiz tane kepçe çalıştırıyoruz. Bu yüklemeleri kendi arabalarımızı yüklemelerini kendimiz yapıyoruz.
Tamirhanesi var.
İşte atölyemiz var. Bu kepçelerin tamir bakımını yapan atölyemiz var. İşte iki tane kurtarıcımız var. Burada on üç tane başkan geçirmiş. on dördüncü başkan ben oluyorum. Bu süreçlerde herkes taş üstüne taş koymuş. Allah bin kere razı olsun koyanlardan, bugüne kadar getirenlerden. Yönetimler gelmiş, geçmiş. Bugün de biz geldik. Aynı özveriyle, aynı şekilde daha da ilerlere götürmek için elimizden gelen çabayı göstereceğiz. Daha da büyütmek için ne gerekirse o yapılacak yani. Onu yapmak için buradayız. Aslında çok e, genel kurulların çok önemi de yok. Yani iki yılda olmuş, bir yılda olmuş. Sen görevinde başarılı olursan zaten karşına rakip çıkmaz. Çıksan rakip de kazanamaz. Ama sen görevinde başarısız olursan, yani bunun biliyorsunuz yani bu işte yüzde on imzayla bu seçimlere gidiliyor. Bizde misal şunun üç yüz elli bir tane üye var. otuz altı kişi imza getirsin. Gündeme alırsın, seçime gider yani. Yani illa üç yıl olsun, dört yıl olsun, o çok önemli değil yani. Yani istikrar olan yerde seçim üç yıllık olmuş, dört yıl olmuş çok önemli değil yani. Üyelerin takdiri bu işler. Sen iyi sistemi iyi götürürsen zaten karşına rakip çıkmaz yani. Masamızda bekleyen çok isimlere de takılmak istemiyorum ama eskiden yaptığımız bir iş vardı bizim. Özellikle damperli arabaların yaptığı saha içinde bir işimiz vardı. İlk hedefimiz o. Ne yapıp yapıp bu işi çözmemiz lazım. Bunun için de daha yeni geldik. Ee, bu işler için Ankara'lara falan gidilmesi gerekiyor. İlk hedefimiz de o yani saha içi bir işimiz vardı, o işi kaybettik. Yani bizim zamanımızda devam ediyordu. Bu arkadaşların zamanında bu iş durdu. Bir an önce onu, ilk hedefimiz o. Bizim burada tabii ki müşteri çok önemli. Çalıştığın alanda yaptığın işler çok önemli. Bu işleri devamlılığını getirebilmek önemli. Bir de çok nakliye bazında artık kalmamak gerekiyor. Daha da ticari, yani taşıdığın yükü Kendi yükünü taşımak gerekiyor. Bu da işte ticari anlamında kömür ticaretine giriyor. Dediğimiz demin gibi sanayi dalında işte santraller olur. Bu bazda bir şeyleri yapmak zorundayız artık. Yani tamamen nakliyede kaldığımız sürece biz geri planda kalıyoruz. Bunu biraz daha genişletmek gerekiyor. Yavaş yavaş işte sanayi bazında e, düşündüğümüz yerler var. Vermeye de başladık. Ufak tefek. Daha da genişleteceğiz. Biraz da tabii finans ayağı çok önemli bu işlerde. Para olmadan hiçbir şey de yapamıyor. Para bazında yani nakit bazında bu işleri biraz da döndürdüm, biraz daha hızlandırırız yani Allah'ın izniyle. Ekibimizi kendimiz kurduk. Kendim kurdum. Tecrübeli bir ekip kurdum. Eskiden beraber görev yaptım arkadaşların dört tane, dört arkadaş zaten beraberiz. Üç tane de yeni arkadaş aldık aramıza. Onları da biz yetiştireceğiz. Buradaki en büyük avantajımız tecrübemiz. Biz buraya geldik, hiç yabancılık çekmedik. Neden yabancılık çekmedik? Önceden yaptığımız bir işti. Yani hiç yadırgamadık yaptığımız işi. Ne yapılması gerekiyorsa hemen bir ucundan tuttuk. O günden beri de aynı şekilde devam ediyoruz. En büyük sorunlar şimdi şöyle bir şey. Para kazanmak. Şu pozisyonda da her taraf özelleştikten sonra biraz navlunlar bizde düştü. Ama herkesin derdi ortak istediği para kazanmak yani. İşte nakliyeler biraz da yükselsin. Herkesin istediği senden bu. İşte kâr marjları misal benzinlerde falan biz eskiden bu ıskantolar da çok yüksekti. Şimdi düştü bu ıskantolar. Bugün ilk zamanlar yüzde on ıskanto verdiğimiz oldu mazotta bizim yani. Büyük rakamlarda bunlar. E tabi ondan sonra bunu düştü biraz. Düştükten sonra yediye çekildi. Şimdi beşlerde, dörtlerde, beşlerde. Keşke öyle bir şeyler olsa ki üye biraz daha kazansa yani. Ben bu şeyleri çıkarabilsem, kaldırabilsem yüzde onlara kadar ya. Tabii güç şu bu işlerde önemli. Güç, güçsüz olursan zaten hiçbir işe giremezsin. Öncelik bu işleri biliyorsun. Yani alırsın, teminatı var. Burada gücün olmazsa teminatını alamazsın bir şeyler. Büyük çapta iş alıyorsun misal. Kalkıyorsun iki yüz bin ton misal bir iş alıyorsun. Bunun bir karşılıklı yüzde altı bir teminat var yani. Buna teminat yatır. Burada işte güç giriyor devreye yani. Her yerde önün açık olması gerekiyor. Güçlü olmak her zaman bir sıfır öndesin yani. Bugün ben de siyaset içinde herkesle görüşmek zorundayım. Diyaloglarımızı iyi tutmak zorundayım. Neden? Üyeler menfaati için. Ama ben işte siyasete şunu yapayım, bunu yapayım. Kendi şahsi öyle bir hiçbir fikrim yok. Ama üyeye faydalı ne varsa onu yapmakla biz burada mükellefiz. Yapmak zorundayız, yapacağız yani. Sana üyeler güveniyor, yetkiler veriyor. Bu yetkileri iyi kullanmak, kötüye kullanmamak gerekli. Dediğim gibi de bu kadar başarılı olmasının sebebi eskiden de aynı bu yetkilerle bu kooperatif buraya kadar yürütülmüş. Kimse art niyetli yürütmemiş ki kooperatif ayakta kalmış. Daha da büyümüş, büyümüş. Allah'ın izniyle daha da büyüyecek yani.
Nakliyeciler Kooperatifi kazandığını Soma'ya harcayan, Soma'ya çok ciddi katma değer kaydeden bir kurum. Bunun yanında e, Soma Nakliyeciler Kooperatifi'nin bir okulu var. Nakliyeciler İlköğretim Okulu. Kooperatifimizin imkanlarıyla yapılmış, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edilmiş. Onun akabinde e, camimiz var. Yani Soma Nakliyeciler Kooperatifi'nin imkanlarıyla, üyelerimizin katkılarıyla yapılmış bir nakliyeciler camimiz de var. Türkiye'de yoktur böyle bir kurum. Biz kazandığımızı buraya harcıyoruz. Bu dönemden sonra da Allah izin verirse yine tabii ki santral çalışmak şartıyla biz de e, para kazandığımız sürece Soma'ya güzel eserler bırakacağımıza inanıyorum.